Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Kulaksız. Şimdi sizlere Cosmetic Welds'i anlatacağım. Kozmetik kaynak yani. Welds'e tıkladım. Komutuma girdim. Benden çizgi veya yüzey seçmemi istiyor. Ben çizgimi seçeceğim. H. Bu çizgi dedim. Burada ise bir yüzeyden referans alarak kaynağımı yapmamı gösteriyor. Gördüğünüz gibi ölçüye dokunmuyorum. Apply dedim. Kozmetik olarak kaynağımı yapmış oldu. Geri diyorum. Başka yüzeyleri de yapacağım şimdi. Apply dediğimde kozmetik olarak kaynağımı yapmış olur. Bakın. Sadece görünüş olarak yapar yani. Başka yüzeyleri de yapalım. Hatta ölçüsünü değiştirelim. Ölçüsünü de değiştirerek yaptık. Return diyerek çıkabiliyoruz. Evet arkadaşlar, Cosmetic Welds'i gördük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.